Herkese merhaba. ÖFG TV günün manşetleri bugün de başlıyor. Değerli izleyenler, ulusal ve yerel basını tarayarak yaptığımız ÖFG TV günün manşetleri yine başlıyor. Günaydın diyelim, Rojbaş, sabahul hayır diyelim, good morning diyelim, bonjour diyelim ve tüm dünya dilleriyle size güzel bir gün dileyelim. Evet, hemen gazete bakalım. Şimdi olaylardan ders alınmaması son derece önemli. Evet, Yeni Yaşam gazetesine bakıyoruz. Kadınlara yönelik şiddet artıyor. 25 Kasım Kadına Şiddete Karşı Mücadele Günü. Kadınlar alanlarda bugün. Şiddetsiz yaşam için sokakta. Gerçekten kadınlara yönelik şiddet çok arttı. Fiziksel olarak erkeklere göre güçsüz olduğu için kadınlar dayak yiyor, öldürülüyor ve bu da insan hakları alanında kadınların haklarının korunması gerektiğini daha net bir şekilde gösteriyor. Erkek egemen feodal toplumlarda kadınlar çok çileler çekiyor, ölüyorlar, dayak yiyorlar, eziliyorlar. Bu hak taleplerinde yanındayız. Direnişi örgütlüyor, özgürlüğe yürüyoruz demiş kadınlar. Jin Jiyan Azadi diyorlar, yanlarındayız. Hürriyet gazetesine bakıyoruz. Karan 3 yaşında diyor, 7 ay boyunca zehirlemişler. Yani bakın, Böcek ailesi. Yani onların soyadı Böcek biraz garip oluyor ama Allah rahmet eylesin, aile yok oldu. Yani öncesinde de bu tür zehirleme ilaçlarından ölen bir çocuk olmuş. 3 yaşındaki Karan Yazıcı'nın ailesi ilaçlamayı yapan DSS'ye dur denilmediği için 4 kişilik Böcek ailesinin hayatını kaybetti. Yani Türkiye'de hep böyle oluyor. Olaylardan ders alınmadığı için yeni facialar çıkıyor ortaya. Mesele bunu görebilmek. Köpekleri sokakta beslemek yasaklanmış. Her yerde yasaklandı. Evet.
Kadına yönelik şiddet gününde maalesef öldürülen bir kadın haberi okuyoruz. Enis Seyis, boşandığı eşi Nuran Şimşek'i konuşma bahanesiyle dün sabah Kağıthane'deki evinden aldı. Ya kardeşim boşanmışsın. Ya daha ne istiyorsun yani? Herkes yoluna gitsin. Ne öldürüyorsun kadını yani? Allah Allah. Yani erkekler boşanıyor ama yine kadın benim mantığıyla bakıyor. Çok üzücü bir durum bu. Türkiye'de üreme sağlığı ve kısırlık konulu konferansta çok dikkat çekici veriler masaya yatırılmış. Türkiye'de doğurganlık hızı geçen yıl 1,48'e düşerken kısırlık artıyor diyor. Evet, bir de kısırlık artıyor yani. Evet. Maalesef. Sabah gazetesine geçelim. CHP koynundaki yılanı fark etti diyor. Nefes gazetesi çalışan kişiye emekli maaşı verilmeyecek diyor. Çift maaş yok diyorlar. Ya kardeşim emekli tek maaşla nasıl geçinsin ya? Allah aşkına emekli olduktan sonra adamın çalışmasına ne karışıyorsun ya? Olacak iş değil yani. Saçmalığa bakın ya. Ya olacak iş mi bu kardeşim ya? Adamı bir bardak suda boğmaya çalışıyorlar yani resmen. Emekli kardeşlerimiz duysun yani. Bu nasıl bir rezalet ya? Sana ne kardeşim ya? Adam çalışmak istiyor ya. Para yetmiyor yani. Allah Allah. Ekonomik kriz milyonlarca çalışanı ikinci işe muhtaç etti diyor öbür tarafta. Bakın realite bu. İktidarın aldığı karar ne? 22 bin liralık asgari ücretle geçinemeyen vatandaşlar mesaiden mesaiye koşuyor. İkisi ise kadın iş çıkışı evlere temizliğe gidiyor. Erkekler de taksiye çıkıyor. Yani durum buyken sen emekliye çalışma diyorsun. Olacak iş mi kardeşim ya? Komisyon üyeleri İmralı'ya gitti diyor. Burada Hüseyin Yayman gitmedim diyor. Ardından gittiği ortaya çıkıyor. Hüseyin Bey yani bu nasıl iş ya? Ulu orta yani gerçek dışı beyanat mı veriyorsun ya? Allah aşkına ya. Nasıl oluyor ya? İnsan bir şey yapar ya. Dikkat eder yani. Yok ben gitmedim diyor. 5 dakika sonra gittiği ortaya çıkıyor. Bu nasıl bir şey ya? Sen kamusal bir insansın yani. Allah Allah, bu ne ciddiyetsizlik ya. Yani güya büyük bir meseleyi çözecekler. Daha dakika bir dediği doğru çıkmıyor. Hüseyin Bey, yani bu nasıl iştir? Bir açıklama yap ya. Allah Allah. Yani siyasetçilerin adını da bu kadar çıkarmayın yani. Sözcü gazetesi, Meclis APO'ya gitti, sıra bunlara geldi diyor.
Sözcü gazetesi çözüm sürecinden rahatsız. Fatma Şahin 1,5 milyonluk yemek ihalesini yardımcısına vermiş. Maşallah diyoruz bu arada. Eğer haber doğruysa. Abdülkadir Sökücü'nün şirketine gitmiş. O da kimmiş? Yardımcısıymış. Şu işe bak. CHP ithalat iddiasıyla gündeme gelen bürokratı topa tuttu. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Mücahit Taylan'a tepki göstermişler. CHP'liler bürokratın şirketi olur mu demişler. Evet, şirketi var mı? Etinden ve sütünden kurumu diye bir karikatür. Yani etinden sütünden. Kentsel dönüşüm. Asırlık geçmişe sahip Ayasofya'da restorasyon skandalları sürüyor. Son olarak tarihi yapıya vinçlerin yüklendiği, kamyonların sokulduğu ortaya çıktı. Vakıflar Genel Müdürlüğü zemin testinin yapıldığını açıkladı. Yani olur mu ya? Ayasofya'nın içine vinçler sokulmuş, kamyonlar dolaşıyor. Şu fotoğrafa bakın yani. Orası çökecek ve dünya bunu Türklere mal edecek diyor. Şantiye ortamını dünya kaygıyla izliyor diyor. Korhan Gümüş Bakanlık doğrudan yükleniciyle karşı karşıya kalınca olacağı budur diyor. Türk Gün, terörsüz Türkiye menziline varacağız diyor. Türkiye üstünü örtme diyor. Yeni Şafak dönüm noktası Ertan Yıldız'ın itirafçı olması diyor. İBB davası ile ilgili.
16 eski vekil de CHP'yi yolsuzluktan temizleyin demiş. Karar Gazetesi, vicdanları kanatan yasak, köpeklere beslenme yasağı. Ferdi Başkanı sorumsuzluk öldürdü diyor. Güvenlik görevlisi Ferdi Zeyrek'e durumu iletmediği için elektrik çarpmış. Karar Gazetesi Ayasofya'da kamyonun işi ne diyor? Az evvelki haber. Evet, Bir Gün Gazetesi eşit ve özgür bir hayat için aradayız diyor. Evrensel kıdem soygunu diyor. 250 bin işçinin işten atıldığı tekstil sektöründe işçilerin milyarlarca liralık kıdem tazminatı gasp edildi. Mısır'a göçen birçok firmada tazminata çökenler arasında işçilerin 1 milyar liraya aşan kıdem tazminatını ödemeyen şık makas da gasp patronların birikim yolu oldu demiş bir Teksen Genel Başkanı. Tele1 kayyımı kanser hastası Eren Odabaşı işten atmış. Yani bu nasıl bir vicdansızlık? Yeni Asya, ABD'nin yeni planı ifşa oldu diyor. Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani, ABD'nin SDG ile yapılacak düzenlemelerde garantörlük sözü verdiğini açıkladı. Şeybani, SDG ile çözümün önünde duran tüm engelleri kaldırdık, yeter ki birlikte yürüyelim dedi. Demokrat Parti komisyondan çekilmiş. Komisyonda olsanız ne işe yarayacaktı ki zaten? Allah aşkına bir işe yaramıyorlar.
Evet, biraz da yerel gazetelere bakacağız. Bu arada yorumlar var mı? Her zaman olduğu gibi Doğan Özkan ve Ayşegül Murak'tan ön sıralardalar. Kadınların erkeklerle eşitliği tevhidin de gereği değil midir diyor Doğan Özkan. Doğru Doğan Bey, haklısınız. Günaydın vekilim, sen de olmasan bomboş bir hayat diyor Ayşegül. Sağ olasın Ayşegül. Merhaba bu arada. Doğan Özkan, kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Hayvanların insanlarla birlikte yaşamasının çözümü değil midir? Belediyeler göreve diyor. Doğru, belediyeler göreve, kısırlaştır. Hocam günaydın diyor Nilgün. Özgür Ruh selamlar göndermiş. Öğretmenler günün kutlu olsun, nice güzel günlere diyor Özgür Ruh. İyi yayınlar dilerim demiş. Zemene de gene. Evet, sağ olun. Yerel gazetelere geçelim. Kocaeli. Bakalım yerel haberlerde ne var? Yani yerel gazete ama genel İzmit'ten Kandıra'ya gidenler dikkat demiş Kocaeli gazetesinde. Asfaltlama çalışmaları varmış. Evet. Yine Körfez'de feci kaza olmuş maalesef. Kocaeli Spor taraftarı Öcalan protestosu yapmış. Uyuşturucuya ağır darbe diyor. 75 şüpheli yakalandı. Tabii biz bir de yakalanmayanları merak ediyoruz. Yalova'nın 15 günlük suyu kalmış. Sanırım Kocaeli'nde 5-6 günlük kaldı. Evet. Özgür Kocaeli'ne geçelim. Komşuda su bitti, gözünü Yuvacık'a dikti diyor. Kocaeli'nin en önemli su kaynağı Yuvacık Barajı %5 seviyesine düşerken Yalova'da yaşanan su krizi sonrası Yuvacık Barajı'ndan Yalova'ya tersine besleme hazırlıkları başladı. Ya kardeşim, Kocaeli'nde su kalmadı ya. Ne yapacağız? Bakın tamamen baraj kurumuş. Yalova'da da su kesintileri başlıyormuş. Hastaneler, huzur evlerinde ek tedbirler alınıyormuş. Yani çok geç kalındı çünkü bu kuraklığın geleceği belliydi. Zamanında gereken su kısıntısı önlemleri alınmadı. Koyu Hastanesi'nde refakatçi yemek sorunu var diyor.
Bir önceki akşamın yemeğinin ertesi gün öğle yemeği olarak servis edildiği söyleniyormuş. Kuduz'dan ölen bir genç var. Çok üzücü. Evet, köpek meselesine adil, vicdanlı bir çözüm bulmamız da lazım. Sağlık Bakanı Memişoğlu tüm hastanelere kreş ve anaokulu kurulacak demiş. Evet. Peki. Son olarak Kocaeli Halk Gazetesi'ne bakalım. Daltonlar üyesi Caz Barış evet, sosyal medya hesabından yayınlanmış. Görüntülü görüşme siyasi mahpuslara verilmiyor. Onlara da verilmesi lazım.
Evet, bugün de bu kadar diyelim. Doğan Özkan yayını beğenelim ki daha fazla izlensin, daha fazla duyulsun demiş. Teşekkürler. Yolunuz açık olsun demiş. Gizli Allah ebeden razı olsun demiş. Herkese teşekkürler. Güzel bir gün diliyorum herkese. Hoşça kalın.